Saygıdeğer arkadaşlar, değerli Mardin ailesi. Bayramın ikinci gününde bu sefer Uludağ'ın eteklerindeyiz. Buradan da selamlarımızı iletiyoruz. Tekrar bayramınız kutlu olsun. Maşallah. Bu ne ya? Burada Bursa'daki Derizbineliler Derneği'nin başkanı Abdullah Bey'in bahçesindeyiz. Uludağ'ın eteklerinde. Şu an görmüş olduğunuz erik ağaçları, kiraz ağacı, ceviz ağacı ve Derizbinellerin olduğu yerde olmazsa olmazların teruzi. Teruzi tevekleri daha henüz 2-3 yapraklı. Bunlar her gittiğimiz yerde mutlaka teruzi'yi bulundurmaktayız. Yani biz ehli teruziyiz. Turşu mutlaka olacaktır olduğumuz yerde. Burası Abdullah amcanın, bu da Abdullah amcamız. Çok saygı, hürmet ettiğimiz Abdullah amcamız, dernek başkanımız.
Herkese hayırlı bayramlar inşallah.
Eyvallah. Buradan da mesajlarını iletiyor size. Bayramınızı kutluyor. Ve burası da Abdullah abimizin bahçesinde inşa ettiği üç katlı villa tipinde çok güzel bir eser. Ve burada yine teruzi, kavun, kabak, fasulye ve birçok ismini bilmediğim çeşit çeşit fidanlar var, ağaçlar var. Hele hele bakın burada da çilek var. Fasulye henüz boy vermiş. Bu da teruzi. Daha henüz teruzide bir şey yok. Ama çiçek açmış. Yavaş yavaş çiçek açmış. İnşallah bir ay sonra meyvesini verecek. Tekrar bütün arkadaşlara ve Mardin ailesine selamlarımızı iletiyoruz. Allah'a emanet, hayırlı bayramlar, nice bayramlar diliyoruz.